Evet, drone'u düşürdüm. Şöyle bir kayalıkta şu kadar tırmandım bir anda. Şimdi inişe geçiyorum. Hadi bismillah. Evet, Avata iki ile bu yolun yaklaşık beş yüz altı yüz metre gerisinde bir noktadan kalkış yaptım. Şu karşıdaki kayalık tepenin önünde. Bu hizadan ağır uçuşa geldim. Buralara geldiğimde sinyalde herhangi bir sıkıntı yoktu. En son gördüğüm nokta şurada görünen bir mağara gibi bir yer var. En son ekranda orayı gördüm. Ondan sonrasında sinyal kesildi buralarda. Ee, drone'u bu noktada aramaya başladım. Şu gördüğünüz ağaçlıkların üstüne kadar tırmandım buradan. Yani drone'u aramak için buralara geldim. Burada tekrar kontrol ettiğimde sinyal bir diş, iki diş falan gelmişti ama sürekli kopuyordu. Ona istinaden buraya tırmandım ama şu öndeki kayalığın ucuna kadar, şurayı göstereyim. Görüntülerde drone ağaçlık bir yere takıldığı görünüyordu. O yüzden ağaçlıkların olduğu yerlere yoğunlaştım. Şuralara tırmandım ama buralarda bulamadım. Daha sonrasında bu yolun da bir beş yüz altı yüz metre ilerisine yürüyerek gittim. Tekrar sinyali yakalamak için. Şimdi bir sonraki noktaya geçiyoruz. İlk tırmanarak aradığım nokta burasıydı. Gözlük üzerinden drone'un tekrar sinyalini bulmaya çalıştım. Şu anki geldiğim konumda bir dört yüz beş yüz metre ileriye geldim. Full sinyali yakalayınca drone'u buralarda aramaya başladım. Drone'un görüntüsünde ağaç dallarına takıldığı için pervaneleri çalıştıramıyordum. Bu sebepten ötürü de yani drone'u buralarda göremiyordum. En son aklıma Turtle modu açmak geldi. Turtle modu açtığımda e, drone'un tüm pervaneleri çalıştı ve sesini burada duydum. Şimdi şu şekilde Tam şu uç noktada ağaçlar var. Onun arkasında kurumuş bir ağaç vardı. Oraya tırmandık ve drone'u o takıldığı yerden çıkardık. Muhtemelen yere düşseydi, yani düz bir zeminde olsaydı Turtle modda geri kaldırabilirdik ama en azından Turtle modda sesini duymamız da bizi drone'a götürmeye yardımcı oldu. Şuradan, şuradan normal çıkarak şu kayalıkların arasından tırmanarak şu uç noktaya ulaştık. Buranın üstü biraz düzlüktü. Buradan geri indim. Bayağı bir zorlayıcı, yorucu oldu. Çok şükür drone aldık. Ve ikinci tırmanışta drone'u bu şekilde buldum. Pervanesi kırık. Şurada pervanenin teki kırık. Şu üst kapak açılmış. Pervanelerin kapakları açılmıştı. Onları taktım. Biraz da darbe almış. Birazdan deneyeceğiz. Umarım sağlamdır. Evet, şu an üstünde kırık pervaneyle deniyorum. Oh, çok şükür gimbal da sağlam. Tam kayalıkların arasına denk gelmiş gimbal. Hani kayalıkların çıkıntısına çarpsa gimbal da kırardı. Yani tamamen benim drone kontrolümden çıkıp çarptı. Şu an kırık pervaneyle ama pervaneyi değiştireceğim tabii. Çok şükür sağlam.